Kanal D'nin büyük beğeniyle izlenilen Şarkılar Bizi Söyler programına Hakan Altun ile düet yapan minik hayran Burak Başoğlu damga vurmuştu. Burak'ın kendisini yeniden şöhret ettiğini söyleyen Hakan Altun, baba olmak istediğini şarkı sözleriyle belirtti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hakan Altun, geçtiğimiz yıl kendini iyi hissetmediği için arkadaşları tarafından apar topar hastaneye kaldırılmıştı. Beyin kanaması şüphesiyle tedavi altına alınan Altun, tedbir amaçlı bir süre yoğun bakımda tutulmuştu. Altun, yayınladığı gönderide şu ifadeleri kullanmıştı: Herkese merhabalar. yirmi bir Nisan Çarşamba akşamı beyin damarlarımdan birinde oluşan tıkanıklık sebebiyle kaldırıldığım hastaneden şükürler olsun ki sağlıkla taburcu oldum. Bu süreçte bizi merak edip, arayan tüm dostlarıma, arkadaşlarıma, sevenlerimize ve dualarını esirgemeyen Türk halkına teşekkürlerimi sunarım. Dedi. Sahnelere ve Kanal D'de yayınlanan programına ara vermek zorunda kalan kırk sekiz yaşındaki sanatçı, sağlığına kavuştu. Programlarına kaldığı yerden devam eden sanatçı, önceki gün Etiler'de görüntülendi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan şarkıcı, ailecek iftar yaptık, teyzemin de doğum günüydü, ufak bir kutlama gibi oldu. İftar açtık hep beraber, dedi. Yeni albüm sürprizini de veren Altun, bayram ya da bayramdan sonra yeni bir albüm çıkartıyorum. on üç şarkı var, hepsi yeni şarkılar. Genelde albüm yapılmıyor ama ben zaten önceden yapmak istediğimi söylemiştim. Bunalım bir albüm geliyor, slow şarkıların yoğunlukta olduğu bir proje oldu, dedi. Sosyal medyada küçük çocuğun kendisinin şarkısını söylemesi ve Şarkılar Bizi Söyler programında düet yapması hakkında da konuşan Altun, Burak beni elli yaşımdan sonra şöhret etti. Gerçekten çok özel bir çocuk, programa gelmeden önce bir arkadaşım paylaşmıştı. Ben de, Allah nazarlardan saklasın, aşk hayatın Hakan abin gibi olmasın, diye paylaşmıştım. Sonrasında da çekim vardı. Bana Sibel Can ve Hüsnü Şenlendirici sürpriz yaptı, programa çağırdı. Burak ile yaptığım düet son düet oldu işte, diye konuştu. Aşk hayatını soran muhabirlere, yani fena değil işte, yalnızım. Şimdi kuzenler arasında bir tek ben bekarım. Hepsinin evlatları var, hepsi gözümün içine bakıyor çoluk çocuk, ne zaman evleneceksin, diye.
Sonuçta bu işler kısmet, İnşallah olur tabii ki. Benim çocuk sevdam var biliyorsunuz, baba olmayı çok istiyorum. Hatta şarkımda da var, bu aşkın sonu evlilik olsun, üç tane de çocuk olsun. İki erkek bir kız olsun, diye, ben kalabalık aileyi, kardeşli aileyi çok seviyorum. İnşallah olur ne diyeyim. Belki de bendedir sıkıntı, bilemeyiz. Beyazıt benden bir yaş büyük, o evlensin önce sonra ben, şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.